Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raka'nın analizini yapacağız. Bu bir acil durum videosu çatısı altında da olacak arkadaşlar. Çünkü satış baskısı yiyor Raka 3 gündür 213.933 desteğini deniyor arkadaşlar. Altında kırılım yapması durumunda 161.202 potansiyel düşüş hedefi arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? Bir destek noktası kırıldığı zaman diğer destek noktasına gitmek isteyecektir coin. Eğer kırılım gelirse aşağı yönlü 161.202 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşar. Tabii ki uzun vade, orta vade yatırımcı için kesinlikle bu düşüş bir önem arz etmiyor. Hatta bir fırsat ekleme yapabilirler arkadaşlar. Ama kısa vade trade eden arkadaşlarımız da var. Bizim kısa vade trade eden yatırımcılarımız da var arkadaşlar. Bu arkadaşların terste kalmaması gerekiyor. Onun için ana desteği söylüyorum 213.933. Yani bunun altında kapanış gelmesi durumunda arkadaşlar düşüş derinleşecektir. Aksiyonlarınızı buna göre alabilirsiniz. Yükselişin gelebilmesi için hangi seviyeyi izleyeceğiz arkadaşlar? Yükselişin gelebilmesi için öncelikle 239.200 üzerinde tutunacağız arkadaşlar. Sonrasında 268.862'nin kırılımını bekleyeceğiz ki zaten kırılım gelmesi durumunda potansiyel olarak 300.757 ilk hedef. Kırılım gelmesi durumunda otomatikmen ara direnci saymıyorum arkadaşlar. Ara dirençlerin kırılımı kolay oluyor. 478.419 kısa vade potansiyel Raka'da yükselebilecek hedef arkadaşlar. Uzun vadede zaten bizim Raka'da hedefimiz büyük arkadaşlar. Gerçekten çok güzel fiyatlanma potansiyeline sahip ki haberler güzel, piyasa olumlu, sinyaller olumlu, sinyaller güzel arkadaşlar. Yükselişlerden sonra geri çekilmeleri ben normal görüyorum. Ama bu videoyu çekmemin sebebi yine söylüyorum, kısa vade yatırımcıları korumak amacıyla arkadaşlar. Kesinlikle terste kalmalarını hiç kimse istemez. Kendileri de istemezler. Ona göre stoplu işlem yaparlarsa arkadaşlar, örneğin stopunuz 200 bin attınız, 200 binde patladı ama 161 bine geldiği zaman 200 binden maliyetlendiyseniz de siz 50 bin adet aldıysanız 161'den 1 binden bu sefer 70 bin adet alacaksınız. Yani adet sayınızı arttırmış olursunuz. Yükseliş de zaten daha güzel kar etmiş olursunuz arkadaşlar. Kesinlikle stopsuz işlemler açmayın. Radyo Caca için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Zaten uzun vadede bizim beklentimiz yüksek. Kısa vadede de yine buradan bir 2x yapma potansiyeli var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ayrıca video hoşunuza gittiyse, yararlı bulduysanız bir like bırakmayı unutmazsanız yine ekstradan sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.